Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu paylaşacağım. Küçük paralarla nasıl büyük bir servete ulaşabilirsiniz? Biliyorum, kulağa inanılmaz geliyor ama doğru stratejiyle bu kesinlikle mümkün. Öncelikle şunu söylemeliyim ki, bu bir gecede zengin olma hikayesi değil. Bu, akıllı ve sabırlı yatırımcıların başarı hikayesi. Düşünün, her ay sadece 100 dolar biriktiriyorsunuz. Bu para belki size az görünebilir ama bileşik faizin mucizevi gücüyle 10 yıl içinde nasıl katlanarak büyüyeceğini görünce şaşıracaksınız. S&P 500 gibi güvenilir bir endeks fonuna düzenli yatırım yaparak yıllık ortalama %8-10 getiriyle paranızı çalıştırabilirsiniz. Peki ya risk? İşte size altın kural. Yumurtaları asla tek sepete koymayın. Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Biraz altın, biraz hisse senedi, belki biraz da kripto para. Bu şekilde riskinizi minimize ederken potansiyel kazancınızı maksimize edebilirsiniz. En önemlisi piyasadaki kısa vadeli dalgalanmalara aldanmayın. Büyük yatırımcılar hep şunu söyler: sabır en büyük servetleri yaratır. Piyasa düştüğünde korkmak yerine bunu bir fırsat olarak görün. Sevgili dostlar, unutmayın, küçük adımlar büyük hedeflere ulaştırır. Siz de bugün bu yolculuğa başlayın. Eğer video faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol kazançlar.